Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım, neyse halimiz çıksın falımız. Evet, bayrama doğru giriyoruz. Hadi bakalım, bak görüyor musun? 3 tane sana yol açılıyor. Peş peşe hem de. Hani böyle muhtemelen bir arayla gidecek olduğun bir yolun var. Bir de şurada birisiyle sarmaş dolaş olmuşsun. Bak şurada. <clears throat> Benim de bu boğazım var ya. Bak şurada birisiyle sarmaş dolaş olmuşsun. Bak şöyle ikinizin kafaları görüyor musun? Bak bir bayan bir erkek bence. Bunun da bir yola gitmişsiniz de birbirinize sarılmışsınız gibi görünüyor. Yani hemen önümüzdeki günlerde aydınlık, güzel zamanların içerisine giriyorsun. Sıkıntı var ama sıkıntı gidiyor. Hiç merak etme sen. Hemen de buradan bir E harfi çıkmış. E harfli birisiyle alakalı bak böyle bir koruma çemberi içerisinde bak görüyor musun? Alınmış bir E harfi var. Şimdi burada diyor ki ve E harfinin üzerinde bir aydınlık. Dikkat etsin bu E harfli arkadaşım, kafasında bir soru işareti var. Bu soru işareti şu karşıdaki erkekle alakalı ve kafasının üstünde bir tilki var, onunla alakalı. Burada diyor ki bu karşıdan gelen kısmetli erkek var ya, bu E harfli kişinin hayatındaki insan olabilir. Yalnız burada kafasının üstünde de bir tilki var. Tamam, bunun kafasının üstünde tilkiler dolanıyor. Acaba bu doğru insan mı? Bu bunun birlikte olduğu insan olabilir yani. Hani eşi değil de birlikte olduğu kişi olabilir. Acaba bizim bununla bir geleceğimiz var mı? İşte biz bununla evleneceğiz mi? Bizim bununla nasıl gidecek falan gibi düşünceler olabilir. Yahut da bunun hayatında acaba başka biri var mı? Hani benimle birlikte başka birilerini daha idare ediyor mu falan gibi. Şimdi burada diyor ki bu kişinin arkasında bir ev var. Bak görüyor musun evi? Sanki böyle tek katlı bir ev. Vallahi önünde verandası var. Bak şöyle güzel salon, kocaman büyük büyük camları falan var. Burada diyor ki bunun yaşadığı ev herhalde burası ama çok güzel de bir evi var yani. Şimdi burada görüyor musun bak bir oturma şekli var burada. Bir koltuk sanki böyle bir koltuğa oturmuşsun da bir yere gidiyorsun gibi. Belki bir otobüs yolculuğu gibi bir şey olabilir bu. Acaba uzaklara mı gideceksin? Evet, önünde aydınlık kapılar var. Bak E harfi dedik ya, adının baş harfi olmak zorunda değil. Adının içinde E harfi olan birisi de olabilir. Burada diyor ki bak burada birisi var. Parmağıyla bir yeri gösteriyor. Parmağıyla gösterdiği yerde bir aydınlık var. Ama bak dikkat edersen aydınlığın arkasında çok büyük bir sanki böyle hortum gibi. Hani hortum böyle döne döne gelir ya, bak büyük bir hortum geliyor sanki.
Burada diyor ki yani bu ne olabilir? İşte hayatını karıştıracak bir durum. Ama burada diyor ki dikkat et diyor. Sen hemen kendini koyuverme. Hemen böyle bir karışıklık olduğu zaman işte birisi ya da birazcık üstüne geldiği zaman hemen kendini salıveriyorsun. Sen yapma bunu. Önünde aydınlık kapılar açılıyor. Kalabalık ortamlarda olacaksın ve kalabalıklardan sana gelecek olan haberler var. Birileri haber gönderiyor. Ne gibi? İşte biz buradayız, buraya gelin, burada bir görüşelim falan gibi bile olabilir. Kısalı uzunlu yollarım var. Burada birisi çıkmış, elinde pomponlar var, görüyor musun? Yani bir yıl sonu gösterisi gibi belki de. Pompon kız var ya hani bak pomponlar var ellerinde. Belki de böyle bir yıl sonu gösterisi gibi, hani okul bitiyor ya malum, yıl sonu gösterisine hazırlık gibi bir durum var. Önünde aydınlık kapılar, bir sürü gidecek olduğun yollar, hayallerin var. İnşallah hayallerini gerçekleştireceksin. Şunun gözlerini görüyor musun bak? Kafasının üstünde bir aydınlık, kafasının üstünde de minik bir aslan var. Çok güçlenecek diyor. Kapılar, aydınlık kapılar. Burada bak boynuzlarına falan karikatür gibi bir öküz çıkmış. İnek yani böyle. Diyor ki bolluğun bereketin artacak. İnşallah güzel zamanların içerisine giriyorsun. Şimdi burada iş fırsatları yakalayacaksın. 3 tane güzel iş fırsatı yakalayacaksın. İnşallah bunları değerlendirirsin. Hanenin içinde bak görüyor musun? Burada masa başında oturmuşsunuz. Birkaç kişi böyle. Masanın en başında biri oturuyor. Diğerleri böyle sıra sıra dizilmişler. Şimdi burada diyor ki burada hane içerisinde bazı kararlar, yani böyle bir hesap kitap işi yapılıyor. Şimdi bu hesap kitap işi neyle alakalı olabilir? Şimdi bu senin hanendir. Acaba kurban kesebileceğiz mi, kesemeyeceğiz mi? Belki de. Bununla ilgili hesap kitap işleri yapılıyor olabilir. Ya da kurbanda işte ne bileyim bir para gelmiştir. İşte belki de bu kalabalık bir aile. İşte sen bununla kendine bir şey al. Sen bununla kendine bir şey al. Bize öyle yapardı babam. Hepimize bir para verirdi, kendinize bayramlık alın diye. İşte belki de onun gibi. Belki de burada da böyle oluyor. <clears throat> Şimdi burada diyor ki bize iri yapılı bir bayan var. Sanki böyle bir elinde ya böyle bir tava gibi, tencere gibi bir şey var. Bir elinde tenceresini tutuyor, bir elinde kapağını tutuyor. Tencerenin içinde o kadar büyük bir şey var ki yani böyle. Bu diyor ki yani bol bol kısmet, yani bolluğun bereketin artmış, kısmetlerin çoğalmış. Aslında çok güzel bir sürecin içerisindesin diyor. Ve bu süreçler hemen böyle önümüzdeki günlerde hayatına girecek. Hani demek ki hani ya bolluk bereket diyorsun da bana niye hiç bunlar gelmiyor deme. Şimdi biz kolektife bakıyoruz. Evet senin birazcık sıkıntıların vardır. İşte ne bileyim biraz borçların vardır. İnşallah ödeme kolaylıkları gelecektir sana da bolluk bereket olarak. Ya da böyle gerçek anlamda güzel bir iş fırsatı yakalayabilirsin. Bu sana çok iyi gelebilir.
<clears throat> Şimdi bir miras konusu varsa bu miras konusuyla ilgili bir gelişme var. Hanenin içinde ufak tefek laflar, sözler böyle NG, hani böyle Nagihan gibi NG harfli birileriyle alakalı bir şeyler duyacaksın diyor. Biraz sıkıntılı bir şeyler duyabilirsin. Yani ne gibi biliyor musun? Bu bir bayan zannediyorum ki bunun biraz yanlış davranışları falan olmuş. İşte bu yanlış davranışlarından dolayı. Hani bu ne olabilir? İşte o hanenin içindeyken sana da yanlışları olmuştur. Ama burada diyor ki bunun gerçek anlamda bir yanlışları olmuş. Hani böyle. Bak şimdi bu ne olabilir biliyor musun? Kapalı bir yere konulması gibi bir durum olabilir. Bu biraz sıkıntı verici bir şey aslında ama böyle maalesef. Çünkü gerçek anlamda ele avuca sığmayan birisi yani. Bak burada bir kuş çıkmış. Çok önemli haberler alacaksın. Çok önemli ve güzel haberler. Tabii bunun çocuklarına da sahip çıkmak sana düşebilir. Önünde aydınlık kapılar açılıyor. H harfli birisi görüyor musun? Bak bir şeyleri sırtlanmış olduğu yükleri hemen böyle 3 vakit içerisinde ona böyle şey olacak biliyor musun? Kısmet olacak. Birbirlerine sarılmış insanlar var. Mutlu insanlar, birbirine sarılmış insanlar. Bunun dışında evet hayallerin gerçek olacak. Devlet kapısından beklediğin ama ne zamandır gelmeyen haberlerinin önündeki yollar açılıyor. Bayram sonrası haberlerin geliyor. Evet, bayram sonrası geliyor haberler. Kısmetler var, bolluğun bereketin artıyor. İnşallah bazı konularda muradına ereceksin. İki kere bak böyle tekne gezisi gibi sanki ya da bu bir miras konusuysa mirasın da geliyor. Bak burada yine bir miras konusu. Hem anne tarafından hem baba tarafından belki de alacak olduğun bir miras var. Ve bu iki taraftan gelecek olan miraslarla ilgili de kapıların açılıyor gibi görünüyor. Önünde tertemiz bir yol açılıyor ve bu yol sana inşallah böyle sana kısmet kapılarını açacak güzel bir yol. Hadi bakalım. Hadi gelsin kısmetler, para, bolluk, bereket. Ama biraz duygusalsın diyor. Evet, biraz kendini fazlasıyla duygusal hissediyor olabilirsin. Özellikle de aşk konularıyla ilgili. Demek ki hayatındaki insan biraz seni kırıyor olabilir. Ama diyor ki burada bazı kararlar alabilirsin bitirme yönünde. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Diyor ki planlı ilerle. Şimdi bir büyüme sürecinin içerisine girmişsin. Burada diyor ki hayatındaki insan seni biraz zorluyor. Böyle bir orta noktada buluşmayı çok denedin, çok uğraştın ama sanki olmadı gibi görünüyor. Ondan özgürleşeceksin. İş, para, kariyer konularında hayatına güzellikler geliyor. Daha güçleneceksin. Hayatındaki insanla biraz böyle tartışmalar yaşayabilirsin. Dikkatli ol.
Biraz hırslanmışsın ve hayatın farklı bir yerine doğru gidiyor aslında. Diyor ki sana kendini güvende hisset diyor. Çünkü sen diyor yeni başlangıçlar yapacaksın. Patronlarınla ilgili de aile büyüklerinle ilgili de birazcık sabret. Çünkü hayallerinin peşinden gideceğin güzel bir sürecin içerisine giriyorsun. Eski konularla ilgili verdiğin mücadelelerde diyor ki ayrıntılara dikkat et. Onların söyledikleri laflara ve ayrıntılara dikkat et. Ve çok fazla fedakarsın. Bu yaptığın fedakarlıkların karşılıklarını alamamak sende kafa karışıklıkları yapıyor. Ve bundan sonra artık diyeceksin ki ya hep ya hiç diyor. Kararsız olduğun konularda sezgilerine güven. Sezgilerin çok güçlü diyor. Sezgilerin sana doğruyu gösterecek. Evet, bir taraftan maneviyatın yükseliyor. Hislerin, sezgilerin çok güçlü. Hani 6. hissin deriz ya. Evet, senin de 6. hissin çok güçlü ve hislerine güvenerek ilerlemek de senin için iyi olacak diyor. Başka ne çıktı? İlişkilerinde dengeye geliyorsun. Hayatına da istediğin yönde bir düzen getirmeyi başaracaksın. Evet canlar. <clears throat> Aslında daha uzun bakabilirim ama sizi sıkmak istemiyorum. Çünkü yani burada ben tutsam da 30 dakika fal baksam dinler misiniz? Hani dinleyeceğim derseniz bakacağım. Ama işte sıkılıyoruz yani, ben de öyle bir video izlerken hani biraz böyle fazla sürdüğü zaman sıkılıyorum. Bir kere videonun başını kaçırıyoruz, sonu başka, başı başka oluyor. O yüzden çok uzatmak istemiyorum açıkçası. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, ben aslında sohbet de etmek istiyorum ama maalesef ki bazıları istemiyorlar. O yüzden onlara da saygı duyuyoruz. Herkese saygımız var. Evet, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, bir de sokak hayvanlarını unutmayın. Hepinizi seviyorum. Çok öpüyorum. Hoşça kalın.